Hepinize merhaba çabuk sizinle beraber hiç açamadığım karakterler yani şunlar, bunları botlarla oynayacağız. İlk olarak Colt. Colt'a bakın lan. Alıştırma maçıyla oynayalım. Bot maç yani. Çift hesaplaşma oynuyor. Hadi bak. Kimle olacağım? Hangi botla oynayacağım? Hangi bot? Hoppa. Bu ne lan? Böyle mi? Bot. Bot mu? Hop. Bu bot mu lan şimdi? Şöyle açayım kutuları. Ben kutuları açarım. Onlar orada yapar. Tamam. İki. İnşallah ölmez, inşallah ölmez bizimki. İnşallah. İnşallah ölmez. Bizimki inşallah ölmez, yoksa biz de ölürüz. Hadi hadi. Ne? Oğlum niye doğmuyor? Doğmuyor. Doğmuyor.
I could do this if I wanted to.
Doğma doğum. Ama iyiydi neyse. İyiydi. Ha, şimdi buradayız oğlum. Bu ne biçim karakter böyle? Her şeyi takmış takmış. Savaş topu. Savaş topu, savaş topu, savaş, savaş, savaş topu. Savaş topu, savaş topu, savaş, savaş, savaş topu. Savaş topu, savaş topu. Savaş, savaş, savaş topu. Mumuş, mumuş. Ölüyoruz mumuşlar. Oğlum bot, bot 3 salak. Atamıyor önümdeki topu. Bir daha bot bir gol attı ya.
You can't make me.
Neyse bunun aynı. Alıştırma maçına girelim bunun da. Karanlık geçitler, çift hesaplaşma. Güzelmiş onlar. Ha, ikimiz de Dynamike'iyiz bak. Ben oyunu seçiyorum.
Yok benimki doğru. Hayır be. Hayır. En çok hasarı ben verdim.
Lame.
Oğlum Dynamic'i keşke seçseydim abi. Alıştırma maçını oynayalım. Savaş topu ya yapma. En iyi savaş topu El Primo oynuyor. El Primo daha güzel bundan. Bot 1, bot 2, bot 3, 3, 4, 5. Amus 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 mama. Bitti, gol attı, maç bitti.
YOLO! Woo!
Güzeldi. Güzeldi. Şimdi Rico. Rico'yu gördüm, çok güzel vuruyordu. Savaş topu artık öğrendik oyununu. Birazcık iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor galiba. Bot 1, bot 2, bot 3, bot 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Botlar bot bota. Öldü.
Tarıyorum abi. Sen ben tararım. Botlar ben tarıyorum abi. Duti, manyamima, buti, banyamima. Bot bir şey attım, paslaşarak oynamış. Hop. Hop attım. Oo. Oyuncu oldu.
Do this.
10 videoyu alırım. 10 video. Test ediyor. Heh, güçlerini test ediyor. Ona göre alın valla. Güçlerini test ediyor. Penny'e geçiyor. Bekleyin bir. Beklemeyi bilmiyorsunuz. İyi. Bekleme cezası yemiyor ha. Bekleme cezası yemiyor. Hop. Penny onlara bak. Doş. Doş doş doş. Doş doş. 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 Neredesin doş? Ne yapıyorsun? Deş. Deş. Hayırdır deş. Ne yapıyorsun? Deş. Deş yaptım deş. Kimse çaktırmıyor, kimse çaktırmıyor, kimse çaktırmıyor, kimse çaktırmıyor. Kimse çaktırmıyor, kimse çaktırmıyor. Gol. Yıldız oyuncu olamadık be. Olamadık.
Can't believe I have to do
Olamadık. Pending.
Evolution passed you by.
Carl. Güzeldir oğlum, ben bunu gördüm. Şöyle dönüyor dönüyor dönüyor, arkaları gibi etrafında dönüyor. Çifte bela oynuyor. Şimdi çift hesaplaşma, çifte bela. Çifte bela yeri. Uy, böyle bunlar ne?
So much ignorance, so little time.
Bir şey var. 140 canı veriyor sadece. Nasıl oynuyor abi? Nasıl oynuyor Carlo bilenler? Böyle güzel karakter. Bot. Gel bot. Şurada şurada. Hop. Burada.
This cannot be.
Hop. Oğlum güzelmiş, Carl'ı sevdim abi. Carl takımın birinci oldu. Abi bakın, en iyi karakter artık Carl bana göre. Carl gördünüz mü nasıl vurdu ya? Carl vallahi. Edgar sen de ne yapıyorsun lan piç? Ne yapıyorsun lan piç?
You got bested by a child.
Ne oluyor lan? Az önce balon patladı. Oğlum bu balon kafayı anlamadım abi. Oynayak mı oynamayak mı? Oynayak mı oynamayak mı? Oynayak mı oynamayak mı? Oynayak mı oynamayak mı? Bak. Anam. Deneyim. Alıştırma maçına başlıyor. Heh. Şurada. Yarısı nerede kaldıysa orada devam edecek. Hadi. O Edgar'ı almışız.
Words aren't always enough.
Oğlum çok yavaş, çok yavaş dolduruyor. Çok yavaş. Oğlum bunu almayın ya. Bunu niye alıyorsunuz? Boktan şeye giriyor. Açıyorsanız bir şey demem de.
Alan Bekir. Alan Bakır. Alan Bekir. Alan Bekir. Alan Bekir. Alan Bekir. Alan Bekir. Alan Bekir. Alan Bekir.
Am I a ghost?
Bizimki de ölmüş. Hı, bizimki de ölmüş.
You can't make me.
Bizimki de ölmüş. Hı. Bunu oynuyor Stu. Bunu herkes iyi diyorlar da bunu anlamadım. Bunun nasıl bir değişik. Elmas kapmaca güzel gider abi bak. Herkes elmas kapmaca oynuyor falan diye görüyordum. Ben oynarken. Yendim. Oğlum tek insan ben miyim? Herkes bu. İhi, ihi, ihi. Yok hop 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 hop. Çok hızlı doluyor abi. Çok hızlı doluyor. Çok arabamız yerli mi millet direksiyonda dinliyor.
Are you crazy?
Bu ne la? Bu ne la? Çok küçük, çok küçük, çok küçük, çok küçük, çok küçük, çok küçük, çok küçük. Oğlum su bunun için çık ya çık. Sutura neymiş?
This is so lame.
Hiç vuramıyor ha. Bunu almayın.
This ain't my first rodeo.
Bir göreceğiniz şimdi. Bir tek atacak. Bak. Heh, böyle internette.
YOLO! Woo!
İnternette ya. Piper değil. Piper. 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 Piper.
Back on the grind.
Piper. Oğlum giremiyor maça. Alıştırma maçını o girek mi ya? Bir saattir girmiyor. Oğlum internet niye gidiyor ikide bir de? İnternet gidiyor, gidiyor, giremiyorum oraya. Bot 1, bot 2, bot 3, bot 4, bot bot.
Take a four.
Oğlum ya bu ne? Bir Piper'ı göreceğimiz yok.
Give me some sugar.
Ay. Hayır.
This ain't my first rodeo.
Bir kişi de yapamıyor bizim. Botlar. Oha! Adam öldü, daha öldürüyor. Otomatik ölüyor abi, bu ne? Otomatik ölüyor. Oğlum hiç vuramıyor ya, çık.
Back on the grind.
Vurmayanlar almayın, hiç vurmuyor. Bak şimdi tanka geçeceğim. Frank'e geçeceğim ve güzel vuracağım. Frank. Bomba kamyonu Frank'e bırakın. Frank çok iyi vurur bombada. Bomba kamyonu mu? Bomba kamyonu benim işim abi. Bomba kamyonu benim işim abi. Ne diyor lan? Ne öldürdüm. Nerede yok ben. Ay ay ay.
Let's get scrappy. Time to fix this mess.
Şuraya attım. Tut da bakalım, tut bakalım. Düşelim abi. Tut da düşelim abi. Tut bakalım, düşelim abi. Oğlum. Çok uzun süre bekletiyor.
Back on the grind.
Az vuruyor abi, bunlar ne? Hı. Tankım geldi benim, Frank tankım. Hı. Hesaplaşma da çok güzeldir bu abi. Ben bundan yüz zır. La na. Poco'ya ne oldu? Çekil be. Gel bakayım. Ah. Elenme. Elenme ne oldu? Elenme. Öldü mü? Öldü.
Can't believe I have to do this.
Neredeydik? Hangisindeydik? Tanktaydık, tamam. Bibi. Var Bibi.